Dik yok. Dik yukarı.
Gel Zeynep Hilal.
Kal. Video için. Destek oluyorum ben.
Aferin Sezen'cim ya. Harikasın gerçekten. Zeynep Hilal sen de yapmak ister misin? Çocuklar için kar gözlüğü yok mu acaba Atay? Kara bakamıyorlar.
Anne güneş bir de şu anda. Anne gözümüz.
Ha devam. Devam.
Anne bir de güneş şey oluyor anne.
Devam.
Devam anneciğim, devam.
Anne bir de güneş şey oluyor demiştin kayak yapmak istedim.
Evet anneciğim, güneş ışık gözlerimizi alıyor.
Devam.
Kar çok beyaz olduğu için. Bak çok süper bir pozisyon. Arkayı birleştirdin.
Video çekiyor musun sen?
Çekiyorum hayatım.
Kaldırma bak. Dik sağ, sağ, önceki sağ bacağını ayır. Bu tarafa, anneden tarafa. Şu bacağını ayır bu tarafa.
Babası sonra çağırıyor.
Tamam tamam. Ben ayarlıyorum.
Baba ben yukarıdan aşağı kaydım.
Kayacak mısın?
Evet.
Kayabilir misin?
Evet.
Gerçekten.
Hı hı.
Şuna bak ya.
Anne. Ben yukarıdan aşağı kaydım. Baba.
Süper destek oluyorum sana bak.
Baba dur.
Yorulduysan biraz dinle. Döne, dönelim mi yoksa?
Görmeyelim ben de ben yorulmadım. Anne çünkü aşağı koymak istiyorum.
Tamam. Çok güzel. Dönelim şimdi yavaş yavaş.
Ne olacak?
Aşağı kayacakmış.
O zaman bana şöyle yapacaksın. Dur. Sen tut onları. Tamam.
Atay sen önüne geç. Gel Zeynep Hilal.
Dur şöyle. Şöyle tut. Sal, sal şöyle. Şöyle tut. Şöyle. Şurada. Bir. Şurada, şurada. Plastik yerinden tut. Tut. Şurada, şurada. Tut plastiğinden.
Biraz daha yönünü döndür aşağı doğru babası.
Döndür ben şöyle. Tut. Plastiğinden tut şöyle. İyi tut ama. Plastik, plastikten plastik. Siyah yerden. Öyle değil. Şu, ha, şöyle tut. Şöyle tut. Rahat tut. Ha, şöyle tut. Ha. Bak çekeceğim.
Tamam.
Ama onu tutunca iyi olmuyor.
Baba seni çekecek hayatım.
Baba çekme.
Ha?
Baba çekme.
Kendim kayacağım diyor.
Tamam ben kay. Tamam.
Çekme.
Bırakıyorum.
Bırak.
Ama böyle böyle tutmazsan birden hızlı kayarsın. Hızlandırırsa sonra durduramayız. Onun için. Bunu dur, dur, hızlan, yavaşlatmak için yapacağız bunu.
Tamam, bırak kendi kaysın.
Baba niye çekmiyorsun?
<laughs> Bak gidersen çekildi bak. Kim yakalayacak?
Baba çekil.
Tamam.
Baba çekil.
Anneciğim kayarken dizlerini kıracaksın biraz öne doğru. Öne doğru dizlerini kıracaksın. Vücudun dik olacak.
Hadi.
Dizlerini kır, <laughs> vücudun dik olsun.
Devam. Yapacaklarla maşallah ya.
Kesinlikle.
Çubuğu bana gözüme sokacaksın ama dikkat et.
Ama ters yöne gidiyorsun kızım. Aşağı doğru yönelmen lazım kayabilmen için. Heh, döndür. Aferin sana. Süper döndürüyorsun kızım ya. Harikasın Sezen.
Baba gerek yok.
Dizlerini kır. Kır dizlerini. Kay. Süper işte kay. Kay. Aferin sana. Aferin. Bir ayaklarını yakın tut birbirine. Açma. Heh, önleri kar sapanı yaptın. Bak ona kar sapanı deniyor Sezen.
Yani birleştirdim duruyor zaten.
Önleri öyle yaparsan kaymıyorsun, duruyorsun. Önleri açman lazım. Aç. Önleri birleştirirsen duracaksın. Durmak istersen birleştir. Kaymak istersen aç.
Sonra gidiyorum.
Biraz ayaklarını birleştirmen gerekiyor. Heh. Kayak öğretmeni nerede ya? Kayak öğretmeni olsa daha güzel öğretecek kızıma da.
Ay orada. Ama kaç öğretmenini sevmedim. Bak hayır.
Ama anneciğim onlar bu işin ustası. Çok iyi biliyorlar.
Hayır.
Sana nasıl durman gerektiğini öğretecekler.
Hayır.
Atay kar sapanı yapıyor ya. Bilmeden kar sapanı yapıyor çocuğa bak. Aferin ona. <laughs> Aferin kız sana. Çekil Atay çekil. Kar sapanı yap. <laughs>
Dur, dur.
Kar sapanı yap Sezen.
Baba hayır.
Abla kayıyor.
Baba hayır.
Sen.
Anneciğim o çubukları arkaya doğru arkaya doğru tut çubukları.
Hocayı çağırın buraya bakayım ya.
Baba hayır.
Sen önüne bak önüne.
Baba hayır.
Bu tarafa. Bu tarafa.
Hayır baba.
Dur.
Hocayı tanımıyorum.
Tuğba.
Hocayı tanımıyorum.
Hoca gelebilir mi? Hoca.
Baba orada demeyeceğim.
Hocaya bir çağırabilir. Hocam bir gelir misiniz? Yok sen değil.
Gel. Gelmesinler.
Anneciğim sana gösterecek ama.
Sana uzak.